Merhaba canım, sevgili oğlak, nasılsın, iyi misin? Falına bakıyoruz. Hadi bakayım, falınıza bakıyoruz. Odaklanın. Neyse hallar, o çıksın fallar. Şimdi canım ne gördük? Bir kalp, sen bu kalbe yapışmış gibisin. İçi boş bulut gibi de düşün. Yani bir şeyleri savurmak, atmak, unutmak istiyor gibisin. Ondan sonra bu kalp boşluğunu yaşadığınız bir şey olabilir. Haber beklediğiniz yerler, gelişimler, olaylar diyebiliriz. Burada bak ne görüyoruz? Bir asker. Asker habere işaret eder. Demek ki senin bu elinde tuttuğun baloncukla alakalı ister hayalde, ister bir düşünceye, ister bir duyguya kapıldım, ister bir yerden haber bekliyorum, bir şey istiyorum. Belirsizlik bitsin diyorum. Çare çözüm gelsin diyorum. Diyor isen. Burada askerin var. Asker teması kahve falında haber demek. Uçup gitti mutluluk, uçup gitti birazcık bir şeyler. Ziyan oldu diyorsan arkada nokta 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 uçan giden şeyler var. Hiç öyle düşünme. Çünkü yine de bir yerde bak aşağı tabana da baktığım zaman kuvvetli enerjiler görünüyor. Yani demek oluyor ki bu içi boş gibi görünse de şu an durgun gibi, bitkin gibi, bitti gibi, olmaz gibi, karanlık gibi sana nasıl geliyorsa bunları aşıyorsunuz. Bunlardan çıkıyorsunuz çünkü asker sağlam haber, temiz haber, doğru haber, güç, bu konuyla alakalı güç kazanımı demek. Evet, burada öyle bir şey var. Bu arada canım benim, bireysel bakım yapmıyorum. Bir nedense Oğlak Burcu'na bir bayan var. Esmer, siyah saçlı, böyle yorum yapan, adını bilmiyorum canım benim ama ara ara böyle yazıyor. Ve gerçekten çok doğru yorumlar yapıyor. Gerçekçi bir insan olduğuna inandım. Sana bir bakayım. Bir bakayım, sana ayrı bir şey bakacağım. Fal bakacağım bak. Sana ayrı bir fal bakacağım.
Çok düzgün, çok iyi niyetli bir insan olduğuna inandım şahsen. O kendi biraz kıvırcığımsı bir saçı var gibi. Hafif beyazları da olabilir. Kendini adını tam hatırlamadım canım benim ama bu videonun altında yorumumu görürsem bilirim. Sana fal bakacağım. Benden sana söz olsun, tamam mı? Çok hoş, çok dürüst, mert bir bayandı o. Ben biliyorum onu. Bunun altına yaparsam bakacağım. Yine böyle küçük küçük, minik minik sürprizler yapabilirim size. Hazır ol da durun. Neyse bunu söyledik. Şimdi de şu kahve falını kaldıralım mı? Hoş enerjiler gelsin mi? Bakıyorum şimdi canım benim ne olmuş biliyor musun? Sen artık içi boş enerjilere kalbini kapatmışsın. Yani şunlardan şunlardan vazgeçtim, artık şu önüme dökülse de serilse de istemem, almam dediğin şeyler var. Burada kafanı yasladığın bir kişi, bir yer, bir dayanağın var artık. Hani şöyle, şuraya dayadım, şu kişiye dayadım. Şunu seçtim, şurayı tercih ettim. İş, kariyer, para, sağlık. Ne dersen. Sana yıldızlı bir enerjide kalbini sunacak bir kişi geldi. Yani sen işte yaşım gereği artık hayatıma kimseyi almam, şu saatten sonra şu işi yapmam derken çok bak arkasına kalp almış bu insan ve sana bir yıldız uzatıyor. Senin şu anki konumunda, yani sen de şuradaki insanla kafa kafayasın bak. Yani işte annemle yaşıyorum, babamla yaşıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ya da işte dayanağım, desteğim çocuğum, hayatımdan şunu şunu çıkardım derken sana bir kısmet geliyor. Ama yıldız olduğu için ister para kısmeti olarak al sen, ister seni parlaklığa kavuşturacak bir enerji olarak al. Kalpten geliyor ama bunun bilincindesin, boş değil. Yani gerçekten, gerçek gerçek. Yani bu gerçekten işte beni seviyor, bu gerçekten bana bu işi veriyor. Bir vaat değil, vaatten öte. Senin halinden anlayan, halden anlayan bir insan. Bak burayı görüyorsun. Şu kalp, şu balık var arkada. Bu da bir insan. Elinde de yıldız var. Hatta o büyük yıldızda küçük küçük de yıldızlar dökülüyor. Sen de şuradaki insana kafanı dayamışsın ya. Yani şu alanından vazgeçmek istemiyorsun. Biraz da şaşırmışsın açıkçası. Yani yapmam, etmem, sevmem ya da bu işi bana göre değil derken bu çok hoşuna gidecek.
Böyle biraz da oturan bir insan olarak da çıktı. Sağlıksal sıkıntıların mı var? Zorda mısın? Darda mısın? Neyi, ne şekilde hissediyorsun? Hiç önemli değil. Çünkü şurada yine uçan bir balık geldi. Kanadına bakacak olursak büyük, büyük, çok büyük bir kısmet sevgili oğlak canım seni bekliyor. Yani nedensiz sıkıntılarda yaşıyor olabilirsin. Yani her şeyin bir nedeni olacak diye bir şey yok ama emin olun her şeyin bir nedeni var da sen bilemiyorsundur belki. Yani yıllarca biriktirdiklerin, yaşadıkların bugüne bu şekilde yansıyordur. Değil mi yani? Ama sen unutmuşsundur. Ama o bilinçaltında kaldığı için bir şey sana onu hatırlatıyordur. Bir şey onun teması gibidir. Kafan bozuluyordur, kalbin bozuluyordur, ruhun sıkılıyordur ama işte. Ama öyle bir pencereden bakıyorsun ki bembeyaz. Dışarıda da mumlar yanıyor. Çok keyifleneceksin. O aydınlığı, o huzuru, o içsel dengeni kuracaksın diyebiliriz. Şu tarafı bakalım, bu tarafa bakalım ne var. Bir göz, nazar boncuklu bir testi gibi de bir kuşun orta göbek yerinde böyle nazar boncuğu var. Bu ne? Nazar boncuğu. Yani maşallahlık bir işin var. Yine göz olduğu için yani böyle bir etkilenim. Belki de bir odaklandığın bir enerjiden bir haberin gelebilir. Evet, başka çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü iki insanla bir araya geliyorsun. Sana göre bu işin piridir dediğin ya da işte ben şunu istiyorum, bunu istiyorum, şunu bekliyorum. Evet. Burada yani şununla şöyle yaparsam o güçlü enerjiye ulaşırım. Bunun elini sıkarsam olur dediğin şeyler hayatında yer alacak diyebiliriz. Evet, burada ben bunları gördüm. Yine ben şöyle döndüreyim bakayım da. Şöyle getireyim canım benim şu şeyi.
Evet, evet. Keseye böyle paralar biriktiriliyor gibi. Nereden paranız? C, Y, A, R, Z harfi olan bir yerde. Biri de çok mutsuz bir enerjide çıktı. Bakar mısın, sana göstereyim. Bu ne? İpin ucunda çıktı. Birine yardımın dokunuyor. Bu enerjiden, bu ipin ucundan bu insanı kurtaracaksın demek ya da bir can sıkıntısını gidereceksin demek. Zorda olanlara şey gibi düşün, yardım etmek gibi düşün canım benim. Bir bakalım buraya. Bak o asılan adam burada da çıktı. İpte asılan adam. Zor durumda biri var. Eğer zor durumdaki benim diyorsan önünde bak hemen ok işareti var zaten bu insan. Biraz ayağı eli kolu bağlı gibi. Yani bu ekstraların getirdiği sıkıntılar olabilir. Üst üste hani binen şeyler olur ya. Bu açıyı ne yapıyorsunuz? Geçiyorsunuz. Ve hani seni o zor durumdan çıkaracak bir takım etkenler geliyor. Çok güçlü pozisyona geçiyorsun Oğlak Burcu. Çok güçlü pozisyona geçiyorsun. Yani çok güçlü insanlar var yanında. Yaptığın işlerin sağlamasına baktığımız zaman doğru işler yapmışsın demek burası. Doğru işler yapmışsın ve güçlenmişsin demektir. Peki, peki siz de böyleydi Oğlak Burcu. Kendine iyi bak. Yorum yap. Hoşça kal diyeyim.